Saygıdeğer hanımlar ve beyler, Atlas Maden'in katkılarıyla sunduğumuz Kelime Defteri'nin yeni bölümüyle huzurunuzdayım. İlk olarak atıyorum kullanımına değinmek istiyorum. Atmak fiilinin bir şeyi bir hedefe veya bir tarafa doğru fırlatmak, bir yere bırakmak, içine koymak, bir yerden başka bir yere taşımak, saçmak, serpmek, kovmak, çıkarmak, silah patlatmak, suç yüklemek ve daha pek çok anlamı var. Bunların dışında argoda yanlış konuşmak, bilmeden, mesnetsiz, uydurmak, büyük ve abartılı laflar etmek anlamında da kullanılır. Dolayısıyla söyleyeceklerimizin ciddiye alınmasını, kayda değer bulunmasını istiyorsak atıyorum diye söze başlamamalıyız. Onun yerine örnek vermek gerekirse, örneğin, mesela, farz edelim ki tabiri caizse veya deyim yerindeyse, faraza, söz gelimi, şöyle ki gibi tabirler kullanılabilir. Atıyorum diyen biri atıyordur. Onu niye ciddiye alalım? Bu argo anlamıyla atıp tutmak, atma Recep din kardeşiyiz, üst perdeden atmak gibi başka deyimlerimiz de var. Bir de sallamak var. Gerçek anlamları dışında sallamak fiili de mecazen kafadan atmak, uydurmak anlamı taşır. O yüzden kafadan uydurmadığımız ciddi bir şey söylediğimiz vakit atıyorum gibi sallıyorum diye de söze başlamamalıyız. Son yıllarda hoş geldine mukabil bir hoş buldum deme modası aldı yürüdü. Halbuki dil geleneğimizde ister hoş geldiniz, ister hoş geldin densin, cevap olarak hoş bulduk denir. Malum dil sadece bir iletişim vasıtası değil, aynı zamanda milletin karakterini, hayata ve kainata bakışını, kültür ve geleneğini nesilden nesile aktaran en mühim varlık. Dil bilgisi kurallarına aykırı olmadığı izahıyla kelime, deyim ve ifade kalıplarını canımızın istediği gibi değiştiremeyiz. O zaman dilin geleneğini bozar, hayatı atalarımızın durup baktığı pencereden göremeyiz. Dil geleneğimizde bir kimsenin kendine dair cümle kurarken ben yerine biz zamirini kullanması ve tekil ek değil de çoğul ekle sözünü tamamlaması edep ve tevazu ifadesi olarak yerleşmiş. Bunun temelinde benlik davası gütmeme, böbürlenmekten, kibirden imtina etme gibi hassasiyetler yatıyor olabilir. Sözün özü, Türk dilinde ve kültüründe tek kişi de olsak, hoş geldin veya hoş geldiniz sözüne hoş bulduk diye cevap verilir.
Hoş buldum denmez. Bu konuda bilhassa dizi ve filmlerdeki oyuncularımızın biraz dikkatli, özenli davranması gerekir. Tabiatla ilgili doğal, normal, alışılmış, akla uygun, katışıksız, saf, yapmacıksız, işin gereği olarak elbette anlamlarına gelen tabii kelimesinin sonunda iki i sesi var. Sıcaklar arttıkça serin yerler aramak adeta tabii bir ihtiyaç haline geliyor. Bunu gayet tabii ve kayıtsız söylemeye çalışmıştım. Tabii yapacaksın, mecbursun. Tabii meyve suyu örneklerinde olduğu gibi. Tabii diye son sesi kısa söylememeliyiz. Elbette doğal olarak anlamıyla kullandığımızda anlamı pekiştirmek için sonuna ki bağlacı getirip tabii ki diyebiliriz. Ama üzerine bir daha de bağlacı ekleyip tabii ki de denmemeli. Maalesef hoş buldum gibi tabii ki de kullanımı da kanaatimce en çok dizi ve filmlerdeki oyuncular vasıtasıyla yayılıyor. Bir de tabi kelimesi var. Birine veya bir şeye uyan, onun ardı sıra giden, birinin emri, hakimiyeti altında olan, bağlı anlamlarına gelen tabi de iki hecede uzun söylenir. Bir şeye veya kimseye uymak, onun şartlarına göre hareket etmek, emrinde bulunmak anlamıyla tabi olmak, bir şeyi bir kimse üzerinde uygulamak anlamıyla tabi tutmak, egemenliği altına almak, boyun eğdirmek, kendine uydurmak anlamlarıyla da tabi kılmak birleşik fiilleri dilimizde yaygın kullanılır. Yusuf Ziya Ortaç'ın mısralarında tabi olup gönlünüzde esen rüzgara, ey güzeller binin artık boş kayıklara, inceliğiyle tabi olmayı duyup tabi tutmaya Cemil Meriç'ten bir cümleyle örnek verelim. İslamiyet eski Yunan'ın mirasını titiz bir tahlile tabi tutmuş, değerli bulduğu bilgileri irfan hazinesine katıp posayı Avrupa'ya terk etmişti. Heyecan yapmakta bir başka dil yanlışı. Efendim, duygular yapılmaz, yaşanır, hissedilir. Yapmak fiilinin ortaya koymak, gerçekleştirmek, meydana getirmek, yapı olarak kurmak, bina ve inşa etmek, üretmek, onarmak, düzenlemek, meşgul olmak, yerine getirmek ve daha pek çok anlamı var. Ama hissetmek, bir duyguyu yaşamak gibi bir anlamı yok. Türkçe'de duyguları ifade ederken genellikle duymak, etmek, kılmak, kapılmak fiilleri kullanılır. Yapmak değil. Heyecan yaptım, panik yaptım, stres yaptım, telaş yaptım gibi yanlış sözleri terk etmeliyiz. Onların yerine heyecan duydum, heyecanlandım, telaşa kapıldım, telaşlandım, telaş ettim, strese girdim, paniğe kapıldım diyebiliriz.
Gelelim gerçekleştirmek meselesine. Sözlük anlamı gerçek duruma getirmek, yapmak, ortaya koymak, tahakkuk ettirmek olan gerçekleştirmek fiili öyle alelade hadiseler için kullanılmaz. İddialı bir eylemdir. Son yıllarda son derece sıradan olayları ifade ederken dahi bu kelimenin kullanılması moda oldu ve o kadar sık söyleniyor ki neredeyse asalak bir söze dönüştü. Bir hedef, ideal, hayal ve ümit edilen bir şey kolayca elde edilemeyecek bir durum tahakkuk ettiğinde gerçekleşmekten bahsedebiliriz. Tanpınar'ın yaratılışın büyük rüyalarından biri gerçekleşsin diye onları bu ovaya kader göndermişti. Veya Cemil Meriç'in her medeniyet kendine has değerleri gerçekleştirerek insanlığın ortak hazinesini zenginleştirir cümlelerindeki gibi. Toplantı gerçekleştirmek, arama veya görüşme gerçekleştirmek, eğitim gerçekleştirmek gibi sıradan olaylardan söz ederken farklı fiiller kullanmalıyız. Toplantı düzenlenir, tertip edilir. Arama veya görüşme yapılır. Daha da doğrusu aranır, görüşülür. Eğitim de gerçekleştirilmez, verilir. Tabii beterin de beteri var. Toplantı gerçekleştirmekten beter olanı da toplantı set etmek, hatta onun da beteri meeting set etmek. Bunlardan bahsetmek bile istemiyorum. Bu gibi konuşmalar bizi daha havalı, resmi ve daha kültürlü kılmaz. Bilakis basit ve gülünç duruma düşürür. Entelektüel olmanın temel şartı ana dilini çok iyi bilmektir. Sonra elbette bir veya daha çok yabancı dil öğrenmek gerekir. Ancak yabancı bir dille konuşurken nasıl Türkçe kelimeler kullanmıyorsak, Türkçe konuşurken de içine yabancı dillerden kelime ve kalıplar sokmamalıyız. Bu bizi kimliksizleştirirken muhatabımız nezdinde de bayağılaştırır. Yaygınlaşması halinde de varlığımız tehlikeye girer. Onu kaybettiğimizde ise Türkler olarak millet olma vasfını kaybederiz. Dili olmayan bir millet artık millet değil bir yığındır. Hakim gücün oradan oraya sürükleyip istediği gibi güdebileceği bir yığın. Her zaman söylediğim gibi karamsarlığa mahal yok. Sözlerimi Nihat Sami Banarlı'nın Kaşgarlı Mahmut'tan ilham alarak kurduğu umut dolu cümleleriyle noktalayayım. Türk dilini seviniz. Çünkü Türklerin en az geçmişleri kadar büyük geleceği olacak ve bu gelecek o geçmişe dayanacaktır. Efendim, bir başka bölümde yeniden buluşabilme ümidiyle kelime defterimi bugünlük kapatıyorum. Hoşça bakın zatınıza, hoşça kalın.